Milyonlarca öğrenci ders başı yaptı. Bunlar içerisinde okula yeni başlayanlar da var. Peki çocukların okula uyum sürecinde nelere dikkat edilmeli? Uzmanlar bu konuda ailelere önemli tavsiyelerde bulunuyor.
Eğitim öğretimde okula alışma süreci çocuklar için oldukça önemli. İlkokula başlayan çocuklar arkadaş edinme, beslenme alışkanlığı, uyku düzeni ve öz bakım gibi bir takım sorunlarla karşılaşabiliyor. Peki bu durumda neler yapılmalı? Psikolog Sadık Sun ailelere önemli tavsiyelerde bulundu.
Çocuk e, daha önce hiç tanımadığı bir ortama giriyor. Bu açıdan e, anne babanın belki okul başlamadan çocukla beraber okulu ziyaret edişi, etmesi, belki oradaki öğretmenlerle tanışması, işte nerede elini yıkaması gerektiğini, lavabonun nerede oluşu, e, nerede su içebileceği, temel ihtiyaçlarını kısacası nerede giderebileceğini çocukla beraber keşfetmesi çok önemli. Ya da bu ihtiyaçları kimden isteyebileceği çocuk açısından önemli. Çocuk bunları bilirse e, okul ortamı onun için yabancı ortamdan bir, ne, bir nebze olsun çıkıp daha tanıdık bir ortam haline döndüğü için çocuk daha az kaygı hissedecektir.
Çocuğun başkalarıyla kıyaslanmaması gerektiğinin altını çizen Sun, her çocuğun kendine özgü bilgi ve beceriye sahip olduğunu belirtip uyardı.
Hani bazen şöyle söyleriz. Yani işte bak filan kesin çocuğa alıştı. E, bak sen halen ağlıyorsun ya da işte sen e, bak halen alışamadın, yani utan kendinden falan gibi cümleler katiyen kurmamamız gerekiyor. Çünkü her çocuk böyle biriciktir. Her çocuğun bir anlamda kendine özgü bazı bilgi becerileri vardır. Bir çocuğu başka bir çocukla kıyasladığımızda bu çocuktaki alışma sürecini daha da kötüye götürür. Yani süreci daha da zorlaştırabilir.
Sadık Sun çocuklarda uykunun önemine de işaret etti.
Belki okulların tatil olduğu dönemde işte böyle çocukların uyku düzeni bozulmuş olabilir. Çocuklar çok daha geç saatlerde yatıyor olabilir. Çocuklar daha geç yattığı için daha böyle hani geç kalkma durumu gerçekleşiyor. Ama okullar açıldıktan sonra daha erken kalkma durumları da söz konusu olabile, olabileceği için bunun haricinde çocuğun çok fazla televizyondur, tablettir, bunlarla iç içe olmaması gerekiyor. Çünkü buradaki bazı faktörler korkutucu, ürkütücü bazı işte tablolar çocukta bir korku oluşturabiliyor. Yani işte hatta rüyalarına girip çocuğun uyku uykusunu bozup aileyle, anne babayla bitişik yatmasına bile yol açabiliyor.
Okula ilgili alışveriş yapıldığında çocuğun buna dahil edilmesi gerektiğini belirten psikolog Sadık Sun, bazı araç gereçlerin onun isteğine göre alınmasının çocuğun okula daha istekli gitmesini sağlayabileceğine dikkat çekti.
Hani çocuğun da buna katılması önemli. Yani çocuğun da o okul alışverişine dahil olması çocuğu okula daha fazla hani ısındırabilir. Ya da işte bazı araç gereçlerin çocuğun istediği şekilde olması, işte diyelim ki bir kalemi seviyor, o kalemin çocuğun istediği şekilde olması çocuğu daha rahat okula göndertebilir.